Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz Muhyittin Arabi, büyük İslam alimi, filozofu Muhyittin Arabi Hazretleri ateist midir? Nasıl bir konu? Yani Muhyittin Arabi Hazretleri'nin Müslüman ol, Allah'a inandığını herkes bilir diyebilirsiniz. Yalnız kendisi diyor ki Muhyittin Arabi Hazretleri, sizin kendi devrindeki o klişeleşmiş Allah inancından dolayı kendi devrindeki insanlara diyor ki sizin inandığınız Allah benim ayaklarımın altında diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek, yani Allah inancı o devirde öyle klişeleştirilmiş, öyle dar bir alana sıkıştırılmış ki belirli tanımlar, belirli tabirlere sıkıştırılmış. Bunların dışında Allah'ı nasıl tanımlarsan tanımla o Allah değildir falan gibisinden. Yani o kadar klişeleştirilmiş ki bundan dolayı Muhyittin Arabi Hazretlerinin ufkuna göre onların inandığı Allah gayet sınırlı bir varlık gibi varlık haline gelmiş. Dolayısıyla o Allah'a inanmamış. Kendi inandığı her yerde sonsuz gücü kudreti olan o büyük zata inanmış. Şimdi bu nedenle arkadaşlar Kur'an'da ateistler yoktur. Ateistlerden bahsetmez. Çünkü Kur'an'da şöyle bir ayet var. İster Allah deyin, ister Rahman deyin, ne de derseniz deyin, Allah'ı tanımlayacağınız şey ne olursa olsun. Burada bir önem yok. Çünkü Allah'ın tanımlayacağınız şeyler çok fazla, sonsuz. Bu nedenle Allah'ın ne ile tanımlarsanız tanımlayın, en güzel isimler O'nundur diyor. Yani en güzel şeylerle tanımladığınız her şey aslında Allah'tır. Allah'ın sıfatlarıdır, Allah'ın özellikleridir. Ona bir çerçeve çizemeyiz. Bundan dolayı da arkadaşlar Kur'an ateistlerden bahsetmez. Çünkü ateist yoktur. Mesela ateist ne der? Doğayı Allah değil, Tanrı değil, işte tabiat yarattı. Yani tabiat Allah'ın bir özelliği, bir sıfatı veya işte bu kadar şeyi yaratan sonsuz zekadır. Yani sonsuz zeka Allah'ın bir özelliği, alim sıfatı falan diyebiliriz. Yani şimdi bu şekilde olduğu için arkadaşlar biz Müslümanlar olarak Allah tanımını çok daralttığımız için o geniş ufuklar, geniş beyinler bu tanıma girmiyor, bu dar alana sıkışmadığı için biz onları o çerçevenin dışına çıktı diye ateist demişiz. Arkadaşlar şöyle bakın, Peygamber Efendimiz döneminde müşrikler Allah'ı bilen insanlardı. Yani Allah'ı biliyorlar, bilmiyorlar. Bilenler işte Müslüman, bilmeyenler müşrik, kafir, ateist değil arkadaşlar. Müşrikler Allah'ı bilen insanlardı. Yani o devirde Müslümanlarla müşrikler savaşırlarken müşrikler diyorlar ki Allah bizimle beraber. Yani normalde kendi işlerini yapıyorlar. Kendi işlerini yaparken dünya işlerini gayet içlerinden gelen zaaflarına, menfaatlerine göre hareket ederken işte daraldıkları zaman, savaş gibi ciddi bir problem ortaya çıktığı zaman Allah diyorlardı. Allah bizimle birlikte diyorlardı. Diğer zamanlarda başka bizimle birlikte olan işte Lat, Uzza, Hubel falan filan. Bunlar işte makamı, mansıbı, değişik şeyleri, parayı, işte dünya menfaatlerini temsil eden şeylerdi. Peki bunlara karşı Müslümanlar ne diyordu? Allah tektir diyorlardı. Yani müşrikler birçok ilahtan Allah'a da inanıyorlardı. İlahla birlikte Allah'a da inanıyorlardı. Ama Müslümanlar sadece Allah'a inanıyorlardı. Allah tektir diyorlardı. Ortağı yoktur. Aradaki fark bu. Yani Müslümanlar Allah'a inanıyordu, müşrikler Allah'a inanmıyordu, ateistti, kafirdi falan diye bir durum yok arkadaşlar. Yani kafir demek tamam, bir takım şeyleri örtmeye, gerçekleri, hakikatleri örten insanlardı. Fakat Allah inançları vardı arkadaşlar. Bu hakikatlerin ortaya çıkmasını istemiyorlardı. Kendi işte inandıkları başka ilahlardan dolayı istemiyorlardı. Şimdi ateist peki nasıl türüyor arkadaşlar? Ateist Allah'ı dar anlama nedeniyle türüyor. Yani ateist dediğimiz bir varlık yok aslında. Bir insan yok. Ateist de Allah'ı doğrudan bilmese de sıfatlarını öğrenebiliyor arkadaşlar. Az önce dediğimiz sonsuz zeka yarattı diyor. Tabiat yarattı diyor. Yani tabiat yarattı demek Allah'ın bir sıfatının yaratma sıfatından bahsediyor. Yani bu nedenle arkadaşlar biz Allah tabirini daraltıp sadece belirli bir dönemde belirli bir kelimelere sıkıştırdığımız için Allah'ın sonraki dönemlerde sonraki insanlara hitap ettiği özellikleri, yansımaları inkar edildiği için arkadaşlar o çerçevenin dışındakilere ateist demiş. Yani Allah'a inanmıyor demişiz. Mesela Newton, Galile bunlar gayet Allah inancı olan, Tanrı'ya inanan Hristiyan insanlardı. Fakat o devirdeki kilisenin klişeleştirdiği Tanrı inancına inanmadıkları için Nietzsche mesela ateist ilan edildi. Yani niye? Normalde Nietzsche'de Tanrı inancı var. Fakat o devirdeki kilisenin Tanrı inancından çok farklı bir Tanrı inancı var. Bu nedenle arkadaşlar ateist türetiliyor. Normalde ateistler de tabii ki bir yaratıcıya, bir varlığa inanıyorlar. Fakat bu varlığa herkes her şekilde kavrayamıyor. Müslümanlar bile kavrayamıyor arkadaşlar. İslam alimleri bilirler. Allah zatıyla yani çerçeve çizip onu tanımlayamayız. Onu özellikleriyle biliriz. Zaten böyle dediğiniz zaman herkes bir şekilde Allah'a inanıyor. Yani biri mesela Allah'ın ilim sıfatını bulur. Biri Allah'ın sanatını görür. Yani sanatçı mesela bir tabloya baktığı zaman, oradaki sanatı gördüğü zaman işte bu onun Allah'ın ona yansıması şeklindedir. Yani Allah'ı böyle daraltıp sıkıştırıp belirli tanımlara sokarsanız, o tanımlara inanmayanlara da Allah inancı yok derseniz arkadaşlar bu gerçekten doğru bir inanç sayılmaz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.